Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Herkese çok güzel bir akşam diliyorum. Başlıklarımızın içerisinde ne var? Sonda söyleyeceğimizi başta söyleyelim. Yani daha uzun vadedekini önde söyleyelim. Kar, soğuk sistem giriş yapıyor. İşte Şubat'ın ilk birkaç günü geçirdikten sonra bir dalgalanış var. Bakalım ne yapacak diye konuşuyorduk. İşte o sistem kar yapabilecek gibi birçok noktada Anadolu için zaten, Karadeniz için, İç Ege için, Doğu Anadolu için de öyle. Hatta Marmara'da da kar ihtimali var ama yağışın miktarı çok az ve sıcaklık çok sınırlı. Bunu biraz böyle bir detaylandıracağız. Birçok arkadaşımız ya yağacak mı yağmayacak mı falan diye soruyor. Arkadaş zaten öyle olsa onu o şekilde söyleyeceğiz. Yani 4 derecelik sıcaklıkta buyurun ben size soruyorum. Kar yağacak mı yağmayacak mı? Yani dolayısıyla buradaki meselemiz bu işi en açık şekliyle bütün olasılıklarıyla beraber anlatmak. Yani umut satmak değil efendim. Şimdi dönelim bakalım önümüzdeki birkaç güne. İkinci başlığımızda da hava kalitemiz düşük, yağışımız az, yağışımız çok dar bir alanda kendini gösteriyor. Hadi başlayalım. Şimdi bugünlerde yine yüksek basıncın etkisindeyiz. Hava kalitemiz yine düşük. Biz tabii ki kış deyince böyle kar, kış, beyaz tablo oluşsun. Hani bunun hem doğaya katkısı hem hepimize eklediği enerji. Tabii enerji deyince iki anlamda var. Bir enerjimizin yükselmesi, bir de harcadığımız enerji var. Dolayısıyla o kadar da iyi bir durum değil şu ekonomik koşullarda. Ama doğada her şeyin yerinde akması için o sistemi hepimiz bekliyoruz. Kar yağsın diye. Şimdilik işte bunun detayına bir giriş yapacağız ama bizim öncelikle aslında hem kısa vadede hem orta vadede hem uzun vadede hayatımızı etkileyen hava kalitesi var. Hani olumsuz cümleler kurmak istemiyoruz ama Washington Üniversitesi her yıl 7 milyon erken kayıp gerçekleşiyor diyor maalesef. Dolayısıyla pandemi döneminde biz bu kadar kayıp yaşamadık. Yani bu her yıl oluyor. Tabii adı farklı farklı olunca, kalp olunca, diyabet olunca ya da diğer kötü hastalıklar olunca adına başka bir şey koyuyoruz ama kaynağında hava kalitesi çok önemli. Çünkü vücudumuza dışarıdan o hava yanmış atıkları kan hücrelerine kadar, akciğerlere kadar gidebiliyor. O nedenle hava kalitesinin düşük olduğu zamanlarda açık havada spor, aktivite, işte nefesi yükseltici hareketler, efor gerektirici şeyler yapmıyoruz. Hadi başlıyoruz. İşte simülasyonumuz diyor ki koca bir yüksek basınç alanı var. O da ülkemizin üzerinde. Avrupa'da hareketlilik yapan alçak basınç ama Atlantik üzerinde o Azor adalarından oluşan yüksek basınç tekrar kıtaya giriş yapmak üzere yeni sistemini ürettiği yeni sistemi, merkez diyoruz ya, burası merkez fabrika gibi çalışıyor. Yüksek basınç üretiyor.
Bir başkası alçak basınç üretiyor. Burası Azor Adaları yüksek basınç üretiyor. Dolayısıyla yenisini üretti. Taze taze Avrupa üzerine yollayacak. Şimdi bizde de yine yüksek basıncın etkisindeyiz. Şimdi geldik baktık yağış durumunda, bunu zaten daha iyi detaylandıracağız. Hemen yağışa baktık. Avrupa genelinde o alçak basınçtan dolayı yağışlar var. Kuzeyinden güneyine kadar böyle dağılmış şekilde. Biz de maalesef yüksek basıncın etkisiyle yağışsızız. Alçak basınç gidip yüksek basınç geldiğinde Avrupa'da yağışlar kesecek. Şimdi döndük baktık sıcaklığa. Sıcaklık işte bizde yani bayağı normalinin 7-8 derece kadar üzerine, görüyor musunuz? Renkler zaten sarıdan turuncuya, turuncudan kırmızıya dönmek üzere. O mavi alanlar neredeyse noktasal kaldı, kayboluyor. Avrupa'nın kuzeyinde dolaşan sistem var. İşte onlardan bir tanesi bir hafta içerisinde ya da bir hafta sonrasında artık bize doğru giriş yapmış olacak ama merkezinde, yani hedef aldığı yer Doğu Avrupa. Şimdi ne yapalım? Bir de şöyle yağışın durumuna bakalım. Bugünlerdeki eksiğimiz olan yağış, biraz daha uzun vadeli simülasyonumuz geliyor. Bakın arkadaşlar, şimdi bizde yağışlar kıyı Ege ile Marmara'nın batısına ara ara giriş yapabilecek. Ara ara ve zayıf yağışlar. Bunun dışında yurdun büyük kısmında önümüzdeki birkaç gün daha yağışımız yok. Ne zaman giriş yapıyor? Pazar salı, yani ayın 3'ü 4'ü itibariyle batıdan yağışlar giriş yapmaya başlıyor. Tekrar yurdun birçok noktasını ıslatacak. Şimdi bu yağışların ne kadarı kara dönebilecek? İşte en önemli noktaya gelmiş durumdayız. Başlasın istiyorsanız, zaten bugünlerde yağış olmadığı için kar da gösteremiyoruz. Modelimizin, simülasyonumuzun baş kısmında bir şey göremiyoruz. Şimdi yavaş yavaş ayın 3'ü 4'ü itibariyle şöyle pıt pıt ekranımızda çıkmaya başlayacak kar görüntüleri yavaş yavaş yayılıyor ekrana ve iç bölgeler Karadeniz, İç Anadolu, Doğu Anadolu ayın 4'ü 5'i 6'sı itibariyle o dönemden itibaren başlayacak olan kar yağışlarını görebilecek. Gördüğünüz gibi iç bölgelerde renkler böyle koyu yeşile doğru gitmiyor. Doğu Anadolu'da gidiyor. Açık renklerde kalıyor orta batı bölgelerde. Bu da yağışın miktarının çok fazla olmayacağı anlamına taşıyor. İstanbul'da dahil olmak üzere havada kar yağışı ihtimalini modeller yavaş yavaş vermeye başladı. Ama bu kar, karla karışık yağmur gibi de biraz aynı zamanda, tekrar söylüyorum, çok sınırda sıcaklık değerleri. O nedenle yüksek ilçelerde bir kar örtüsü görme ihtimalimiz olabilir. Şu parametrelerde, şu olasılıklarda, oranlarda bir olasılık dahilinde ama şehir geneli için net bir kar, yani kıyısıyla, yükseğiyle, her yeriyle bir net bir kardan bahsedemiyoruz ama böyle rakım ilçe ilçe farklılık gösterecek bir tablo karşımıza çıkabilir. İstanbul, Ankara, İzmir'e hemen göz attık. Bakıyoruz. İstanbul'da önümüzdeki birkaç günlük dönemde daha yağış yok. 3-4 itibariyle yağmur şeklinde yağış giriş yapmaya başlıyor ve ardından da sıcaklık düşüyor. Bakın sıcaklık diyagramında o belirgin azalışı görüyorsunuz ayın 5'i itibariyle. Başkent dolayları, başkentte de yağış yok maalesef, hava kalitesi düşük. İstanbul'da olduğu gibi iç kesimlerde daha da düşük. Önümüzdeki birkaç günlük dönemde, bir 5 günlük dönemde daha yağış yok maalesef. İzmir'e geldik. İzmir çevrelerinde Zayıf yağmur geçişleri modeller gösteriyor ama artık en alt seviyeden gösteriyor. Daha çok parçalı, çok bulutlu. Önümüzdeki işte bu hafta sonuna girişle beraber bu yağışlar da muhtemelen kesmiş olacak. Tamam mı? Anlatacaklarımız böyle. Yarın öbür gün tekrar görüşeceğiz. Kendinize çok dikkat edin. Yarın bugünden çok daha güzel olsun. Çok güzel haberler alın. Lütfen kanalımıza abone olun. Bildirimlerinizi açın. Arada şöyle bir uyarı geliyor. Bültenimizi yayınladığımızda lütfen yorumlarınızı da eksik etmeyin. Tekrar görüşeceğiz. Hoşçakalın.